No, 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 no.
Galatasaray bizim için açımızdan çok önemli bir karşılaşmaydı. Bu maçı kazanmak sıralamadaki yerimiz için çok önemliydi. Şimdi önümüzde Fenerbahçe maçı var. O maç da kesinlikle kolay bir maç olmayacak. Fenerbahçe şu anda sadece Türkiye Ligi'nde değil, Avrupa'da, Euroleague'de de belki en formda olan takımlardan birisi. Ama maç hazırlıklarımız iyi gidiyor. Maça kadar da tüm hazırlıklarımızı tamamlayıp o maçı da kazanmak için elimizden geleni yapmayı düşünüyoruz.
İçeride oynayacağımız bütün maçlar bizim için altın değerinde. Deplasman, Fenerbahçe deplasmanı bizim için zor olacaktır. Her takım olduğu gibi. Çok formda, iyi bir sezon geçiriyorlar ama biz de ivmede de çıkışta olan bir takımız. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Umarım istediğimiz şekilde Mersin'e galibiyetle döneriz.
Öncelikle evimizde çok önemli bir galibiyet aldık. Galatasaray gibi Avrupa Kupası'nda çeyrek final yapmış bir takımı yenebilmek 15 sayı ve üstüyle çok büyük bir başarı bence. Fenerbahçe şu an Avrupa'nın en formda takımlarından bir tanesi. Ama biz de iyi durumdayız. Deplasmanda ne kadar zor bir takım olduklarını biliyoruz. Çalışmalarımızı ona göre sürdürüyoruz. Kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
1, 2, 3! Mersin! Everybody gets one ball.